Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sefer Poppy Playtime Chapter 3'ün 5. bölümündeyiz. Buradaydık en son. Şuradan baktım. Ben bazı videolar çekerken sıkılmayın diye bunu almıştım. Neyse. Şimdi bunu yapıp böyle yapacağız. Aa, kapı açıldı. Lan hızlı. Geliyorsun buradan böyle açıyorsun. Kapının hangi kapı açıldı? Bu mu açıldı? Tamam, şimdi gidiyoruz. Oğlum çok uzun lan burası. Farmaz. Lan kapı kapandı. Nasıl yapacağız lan? Aa, oradaki kapı açık. Yakın lan, oradan da zıplayacağız. Durur musunuz be lütfen? Buradan zıplayacağız, buradan zıplayacağız. Buradan gideceğiz, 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 gideceğiz. Ananın. Bu ne lan? Çekil. Bu ne? Ben niye buradan gideyim? Mal mıyım lan ben? Allah'ım yarabbim. Bu ne? Geliyor mu? Yok lan, gelmiyor. Oh, rahatladım. <gasps> Yoksa şey oluyordu yani, kötü. Lan gidilmiyor. Oh. Geç. Lan nasıl geçeceğiz? Bize jumpscare atıyor mu? Lan gözü bize takip ediyor ya. Manyak bu. Biz bunu iyileştireceğiz zannediyordum. Bir yeri falan kopmuştu. Elinden gidecek jumpscare mi atacaksın? Oh, tam atmadı. Lan bu kapı kapanmış. Biz bunu nasıl açacağız şimdi tekrar ya? Üf. Abi bir dakika lan, çarptırdığımız araba yok. Nedense. <laughs> Çarptırdığımız araba yok ya nedense. O zaman gitmeyeceğiz oradan. Başka bir şey yapacağız. Bu ne lan, uçuyor burada. Çıkamıyoruz lan. <gasps> Nedense çıkamıyoruz. Kulaklığı biraz bana aldım. Okey.
Oğlum çıkamıyoruz ki. Çıkamıyoruz ya. Friends. Çekilir misin lütfen? Oğlum bu bize zaten jumpscare yapmıyormuş ki. Onu ne yapacağız ki biz? Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Neyse. Burada hiçbir şey yok. Hayır, aç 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 aç. Kapıyı kapattık. Heh. Okey, açıldı. Yine burada hiçbir şey yok. O şeyin burnunu çok abartmayalım. Arkadaşlar sesim gelmiyor olabilir. Süpürge sesi var o yüzden. Anladınız mı? Neyse. İdare edin böyle. Lan. Gel. Şöyle mi yapacağız? Yok lan, yapmayacağız. Burada moral olması lazım da moral de yok. Bir moral alalım, bir garantileyelim. Hiçbir şey yok oğlum ya. Niye moralli yoksa? Hiç bok yok. Bu ne ya? Buram böyle uçuyor. Bu yolda biz bulacağız yani. Çok karışık oğlum, bu ne ya? Öf. Buradan gidilmiyor. Bu bize bakıyor. Oğlum bu ne, her yer kapanmış ya. Oğlum her yer kapanmış cidden, bu ne? Ben nasıl geçeceğim oraya? Aman Rabbim, oraya nasıl geçeceğim ben? Tamam, baktı düzeldi. Oğlum bu ne ya? Hiç bok yok valla. Kapı da açılmıyor. Üf. Kapının da açılmasını istiyorum çok. Çok, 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 çok. Hiç kapı açılmıyor bu arada ya. Aa, açılıyormuş lan burası. Buradan aşağı gitmemiz lazım zorunlu galiba. Yok lan, değilmiş. Ya on değilmiş. Ben nasıl çıkacağım buradan? Ha tamam, buradaymış. <laughs> Neyse, çok abartmayalım. Bokunu çıkarmayalım. Doe the dog man. Is it? Is it? Alakalı. Bu şey değil miydi? Ne diye işte. Bilmiyorum işte ya, bir şeydi. Ama ben buradan çıkmak istiyorum. Ha. Bu kabloları bir takip edek. Nereye gidiyor ki? Burası açık. Aa, orada şey var. Bir dakika, bekle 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 bekle. Buradan böyle gideceğiz. Ma el kırmızı şeyi yeşil el. Üste mi? Bir dakika lan, üstte niye bir şey yok? Hiçbir şey yok. Neyse, Allah'ım yarabbim. O zaman biz moral olarak yolumuza bakak. İnak ark dina bompar bombar. Mesela yine o pili bulmak var. Yine burada help yazıyor. Burada hiçbir şey yok. Çıkıyoruz. Aa, burada var. Anladığım kadarıyla pil bulmak yerine böyle bir şeyler yapacağız. Pil buralarda yok. Çünkü sadece bunu yapmamız lazım. Yok lan, kapı açılıyormuş. Ha, benim kapı kapanmıyor değil mi? Yok, benim kapı kapanıyormuş. Bir şey alacak mıyız? Bakalım, bir şey var mı? Yok. Almıştık çünkü. <laughs> Neyse. Pilimiz burası açılmış. Yok lan, burası zaten açıktı. Burası açık mı? Aa, burası da açıkmış. Buradan pil bulacağız olabilir başka bölgelerde. Bence direkt şuradan şöyle gidelim. Lan buradan gidelim böyle böyle. What the hell? Neyse. Lan sıçtı. Neyse, geri gidelim o zaman. Görmek için şöyle şöyle yapalım. Çok görünmüyor çünkü. Ah, doydu dogma. Yok, ben buradan gitmem. It is sorry, but it's sorry, doydu dogma.
Editör buradan çıkabileceğimiz de varmış ha. Buradan girebiliyor muyuz belki? Yok lan giremiyoruz. Keşke girebilseydik, iyi olurdu. Hop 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 hop. Ben buradan bu bölümü geçmek istiyorum ama geçemiyorum işte. Bu kapı da kilitli. Nasıl bir kilit bağlamışlarsa. Oğlum ya normal ışıklar olsa çok iyi olurdu ya. Bu ne? Işık mışık yok burada adam akıllı. Hepsini kesmişiz mal gibi. Şey kapı açılıyor doğru. Ama kapı açılmasına gerek yok ki yanasın. Playtime warned, warned, warned. <laughs> Buradan gidiyoruz da oğlum. Şu pili bulsak var ya. Şu an ne olacak hayat? <laughs> Yok, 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 yok. Neredesin? Uf, hogi hogi. Bu ne? Abi hocam lütfen beni seçin. Neyse. Çekiç alacak bundan mı yapacağız acaba? Çekiç ne alakaysa? Arkadaş oğlum vallahi bu ne ya? Arıyoruz arıyoruz çıkmıyor, neyse arak yani tek. Arak arak arak. Tarak. <laughs> Çok saçma. Gidelim oğlum oradan bir. Playtime Warnets. Bu ne lan? Arango, Paladurango. Bu ne ya? Üf, açılmıyor orası da. Wow, wow, wow. <laughs> Şey yok burada. Bu ne, bu ne, bu ne? Açılmıyor. Bu ne? Cross Battlefield az önce bakmıştık. Ama ben dolanıyorum dolanıyorum hep aynı bölgeye geliyorum. Bir dakika bekle ya. Bu kapıyı açmamız lazım en açmamız lazım çünkü. Açıl.
Kapı açılmıyor muydu? Bu kapı kapanıyor muydu amına? Neyse girelim tekrar. Nereden gireceğiz? Buradan girmemiş miydik? Girmiş lan buradan. Buradan gidelim o zaman. Biraz ses ver. Yok, buradan gitmeyelim. Işık ışık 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 ışık. Buradan gidelim. Açabiliyor muyuz lan burayı? Yok yok lan, açamıyoruz. Mesela mango mango. Bu ne lan? Burası neresi? Hadi buradan da gitmeyelim. Gittiğimiz yerlere niye tekrar gelelim ki? Gambere, gambere, simbay. Gambere, gambere. İnmemiz lazım lan, yoksa olmuyor. Hadi inelim bakalım. Bir süre bizde işler kalsın o ya. Hep şey var. Bilmiyorum ki neye gider. Hep mor var. Mor da iyi gözüküyor işte. Mor da iyi renk. Bu ne lan? Just power the night. Bu açık, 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 açık. Bu böyle olacak. Tamam, açalım hemen. Böyle yapacağız. Ananın. Üf, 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 üf. Bana ne oğlum, ben de istiyorum. Neden? Çok ilerleyemiyoruz her zaman ya. Gidelim, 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 gidelim. Yapınca niye böyle oldu? <gasps> Neyse. What the hell? Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu video pazar günü yayında olacak. Yani şu an pazar istiyorsunuzdur. <laughs> İşte sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.